Merhabalar arkadaşlar. Bakın bugün sahile eskavatör, buldozer ve büyük kamyon arkadaşları kaplumbağa ile birlikte hazine aramaya geldiler. Değil mi Çağan? Şimdiden buldozer etrafı araştırmaya başladı. Bakalım bir hazine bulabilecekler mi?
Kaplumbağa burada ne yapıyorsun?
Size hazine buldum. Gelin beni takip edin. Hadi onu takip edelim Çağan. Bakalım bize hazinenin yerini gösterecek mi? Evet, arkadaşı buldozer onu takip ediyor. Ve hemen arkasında kamyon da geliyor. Ve bir eskavatör. O da geliyor. Evet arkadaşlar, kaplumbağayı takip edelim. Aa bakın, kaplumbağa bize üst üste taşların yığılı olduğu bir yeri gösteriyor Çağan. Sanırım orada bir hazine var. Ve yanında bir örümcek var. Durun, o örümceği uzaklaştıralım oradan. Bir kürek yardımıyla uzaklaştırabiliriz. Ona zarar vermeden. Evet. Sen burada dur örümcek. Biz bu üst üste yığılı olan taşları buldozerle alıyoruz. Sanırım burada bir hazine var. Minik kaplumbağa, sen de kenarda dur. Çağan şu anda orayı kazmaya başladı. Ve bunları kamyonun arkasına yüklüyor. Sanırım bir hazine bulacağız burada. Çok heyecanlı.
Taşlı örtelim üstüne.
Evet, bir yandan da ben de kürekle yardım edeyim bari. Evet, hazineye ulaşmaya çok az kaldı arkadaşlar. Aa, bakın. Burada bir şey göründü. Bu bir sandığa benziyor. Çağan, hadi burayı kazmaya devam edelim. Çağan şu an sandığı ortaya çıkarmaya çalışıyor. Evet, bir yandan da elleriyle kazıyor. Çok heyecanlı. Sanırım bir hazine bulduk.
Küçük alalım o yine.
Evet, Çağan hazineyi çıkardı. Bakalım sandığın içinden ne çıkacak acaba?
Aa, bakın ne çıktı. Sürpriz yumurtalar çıktı. Şimdi Çağan onları açıp size gösterecek.
Açamadım. Açamadım.
Bakalım bu yumurtalarda neler var.
Mavi araba çıktı.
Evet Çağan, mavi bir araba çıktı. Bakabilir miyim? Ya çok tatlı bir araba bu. Bakın.
Turuncu araba çıkmış.
Aa, bakın.
Çıkmış.
Oyuncak yumurtaların içinden bir tane turuncu araba çıktı.
Bunun için
Peki bunu açalım Çağan. Bu da boş. Aa,
kamyonet çıkmış.
buradan da minik bir kamyonet çıktı sanırım. Bir bakalım. Evet.
Kumru doldurabiliyor.
Evet.
Donca araba saklandı.
Çok tatlı bir kamyonet çıktı.
Donca araba saklandı.
Turuncu araba saklanıyor ama sanırım onu bulabiliriz. Ve son sürpriz yumurtanın içinden ne çıkacak Çağan? Hadi onu da göster.
Mor araba.
Bakalım. Aa, bakın son sürpriz yumurtanın içinden de mor bir araba çıktı. Çok güzel bir mor araba çıktı. Bunu da bırakalım. Ve hazine kutumuzun içinden böyle arabalar çıktı renk renk. Çok güzeller. Hazine bulmaya devam edelim mi çocuklar?
İki araba koymamız lazım.
Belki bir de yeşil araba bulabiliriz. Eğer videomuzu beğendiyseniz bizi takip etmeyi unutmayın sevgili çocuklar.
Hoşçakalın arkadaşlar.